Merhabalar, BilişimNotları Net YouTube kanalı olarak yeni bir videoda sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda Tinkercad üzerinden Arduino devreleri kurmaya devam edeceğiz ve yeni sensörler, yani yeni devre elemanları öğreneceğiz. Bu haftaki konumuz ışık sensörü. Işık sensörü dediğimiz sensör hakkında ilk önce birazcık bilgi verelim. Sonra da ışık sensörü bir devreye nasıl bağlanır onun hakkında da bir bakalım. Işık sensörü diğer adıyla LDR, Light Dependent Resistor, yani ışığa bağlı direnç anlamına gelen kelimelerin baş harfleriyle oluşur. Foto direnç, direnç olarak da adlandırılan bir devre elemanıdır. Dış ortamın fiziksel etkisine bağlı olarak çıktı değerleri değiştirdiği için sensör olarak kabul edilmektedir. Aslında bir dirençtir arkadaşlar bu. Ama dış ortamdaki ışık şiddeti değiştiğinde farklı değerler üretebildiği için bunu bir sensör olarak da kabul edebiliyoruz biz. Çalışma prensibi şöyledir. Ters orantılı bir çalışma prensibine sahip. Yani üzerine düşen ışık değeri arttıkça direnci azalır. Üzerine düşen ışık değeri azaldıkça ise direnci artmaktadır. Yani ortam karanlıksa daha az, daha fazla direnç gösterirken, yani direnç değeri artarken, ortam aydınlık olduğunda, yani ışık şiddeti arttığı zaman direnci de azalmaktadır. Bu özelliği sebebiyle LDR devrede bir anahtar görevi yapar. Yani ışığı açıp kapama şeklinde, on off şeklinde bir anahtar görevi bulunmaktadır. Günlük hayatında LDR sensörlerini biz alarmlarda kullanabiliriz. Mesela karanlık olduğunda alarm çalmasını ya da anahtarlama cihazlarında diyelim ki bir gece lambası oluşturuyorsunuz. Karanlık olduğunda otomatik olarak lambanın yanmasını sağlayabilirsiniz. Ya da sokak aydınlatmaları, şu anda çevrede kullanılan sokak aydınlatmaları gece olduğunda otomatik olarak yanıyor. Gündüzle geçtiğimizde, yani ışık şiddeti arttığında da ne yapıyordu? Sönüyordu. Bunlar hep ışık sensörü, yani LDR tarafından yapılmaktadır. LDR her ışık koşulunda farklı direnç değerine sahip olduğu için analog bir sensördür. O yüzden de biz bunu LDR'yi Arduino kart üzerindeki analog pinlere bağlıyoruz. Yani A0 ile A5 aralığındaki herhangi bir analog pile bağlayabiliyoruz. Hadi gelin şimdi beraber sizinle birlikte Tinkercad'i açalım ve ışık sensörümüzü nasıl bağlıyoruz bundan bahsedelim. Bunun için arkadaşlar Tinkercad'in giriş yapıyoruz. İnternetten oluşturdan devreler bölümüne geldik. Şimdi ilk olarak neler lazım? Bir Arduino karta ihtiyacım var. Şuradan Arduino kartımı aldım, koydum. Bir tane de breadboard'a ihtiyacım var. Şimdi Bağlantı için ilk olarak bir LDR yani ışık sensörüne ihtiyacım var. Arduino'da LDR'nin adı fotorezistör olarak geçiyor. LDR'yi aldım. LDR'nin arkadaşlar artı veya eksi diye ayrımlı bir bacağı yok. İki tane bir bacağı bulunuyor. Bu bacaklardan bir tanesine direnci bağlayacağız. 10 kilo ohmluk. Diğer bacağını ise 5 voltluk gerilimimize bağlayacağız. Direnci bağladığımız bacaktan da bir de ne yapacağız arkadaşlar? Analog pine bir değer almış olacağız. Yani <clears throat> ışık sensörünü devreye bağlarken bir tane de dirence ihtiyacım var. O yüzden direncimi de alalım. Ama direncimizin değerini ne yapıyoruz? 10 kilo ohm şeklinde yaptık. Şimdi gelin bağlayalım. Herhangi bir yere yerleştirdim. Arkasından direnci istediğiniz bacağa bağlayabilirsiniz. Bağladık bu şekilde çünkü bacak ayrımı yok. Şimdi ilk bacağımızı, boşta kalan bacağımızı, direnç olmayan bacağımızı ne yapıyoruz arkadaşlar? 5 volta bağlıyoruz. Şuradan bir tane kablo çekiyorum ve bunu nereye bağladık? 5 volta bağladık. Şimdi bir taraftan güç geldi. Diğer taraftan ne olacak? Topraklamam lazım. Bunun için de direncin şuradaki bacağını ne yapıyorum? Direkt olarak GND pinine bağladım. Bu bağlantı sağlandı. Şimdi değer okumam için analog pine bağlantı yapmam lazım. Bunu da ışık sensörümün şurada kalan bacağını, direnci bağladığı bacağı direkt şuradaki analog pinlerden bir tanesine bağlamam gerekiyor. Onu da kırmızı renkle yapalım. Şu şekilde A1'e bağlayacağım ben arkadaşlar. Böyle bir bağlantı yapmış olduk. Tekrarlıyorum. Herhangi bir bacağına direnç bağlıyorsunuz. Bu direncin boşta kalan bacağı GND pinine, ışık sensörünün boşta kalan bacağı 5 volta, dirence bağladığımız bacağı da analog pinlerden bir tanesine bağlamış oluyoruz. Peki ne yapacağız şimdi? Şimdi değer okutalım. Değerimiz ışık şiddeti arttı, azaldı olduğunda değerler nasıl olacak? Bunun için kodlar bölümüne geldim. Şunları bir atalım. Değeri nereden okuyacağım ben arkadaşlar? Şuradan okuyacağım. Hangi pin okuyacak bunu? Analog pini okun. Kaçıncı analog pine bağladık? Burasının A1 olması lazım. A1'deki değeri okutacağım. Nereden okutacağım ben bunu? Seri monitörden okutalım. Çıkış dedik. Şurada seri monitörüdeki kısmı alalım. Şöyle büyüteyim.
Azıcık daha. Şu Hello World yerine bunu koyduğumda ışık şiddetinin artmasına ve azalmasına göre değerlerimizin değiştiğini göreceğiz. Şuradan seri monitörümü açayım ve animasyonu başlat dediğimde şu anda seri monitör 54 diye direncimin yani ışık sensörünün değerini okuyor. Şunun üstüne bastığınızda şu anda karanlık bir ortam var. Aydınlığa doğru gittiğimde bakın değerin arttığını görebiliyorsunuz. 0 ile 1023 arasında bir değer alabiliyor. Bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz ışık ortamını. Evet, ışık sensörünün kullanımı bu şekilde. Bir sonraki videomuzda da ışık sensörümüz, buzzer ve ledimizi kullanarak bir sistem oluşturmaya çalışacağız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.